Tarihe yazılalım biz. Acılarımız olsun yüreğimizi yakan, gözyaşlarımız birbirine karışan. Hatta ayrılığımız acı içinde kıvrandıran. Allah'a yalvarışlarımız delsin arşı, güneş doğmasın umuda karşı. Gülüşlerimiz kaybolsun kederimizde, kavuşmalarımız gizlensin hayallere. Özlemler kan ağlasın yalnız gecelerde. Vuslata eren olmayalım biz. Tek vücut olup yanmayalım biz. Mutlu sonda ölmesin aşkımız. Ölümsüzlüğe dans etsin sevdamız. Tarihe yazılalım biz.
Ruhlarımız sevişsin semada, Tebessüm yağsın aşkımıza, Adımız anılsın sevda masallarında. Kabrimizde okunurken Fatiha, herkesin dilinde aynı dua. Ya Rabbi, bize de nasip et böyle bir sevda.